Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası sinek kanadı dağ nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi de unutmayalım lütfen arkadaşlar. Sizin güzel beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelime başlayalım. Evet arkadaşlarım, bakın ben bu şekilde biraz gitmiştim. Size göstermek adına. Şimdi bakın burada ipim bitmişti. İğneme uzun olan ipimi, takılı olan uzun ipimi buraya bu şekilde bakın iğnemin üstünde bu şekilde sabitliyorum. Örtümü de değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Baktım çok e, aydınlık oldu. Size de gösteremeyeceğim sanırım dedim, hemen değiştireyim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu araya on altı tane zürafa gittim ben. Zürafa yapılışı kanalımda mevcut. Şimdi ne yapıyorum? Buraya on altı tane zürafa yapacağım. Şöyle göstereyim. Evet. Birinci zürafam, ikinci zürafam. Bu şekilde bakın teker teker zürafalarıma batarak aradaki on altı tane bakın iğnemin üstünde, iğneme takılı olan ipimi ise bu şekilde çeviriyorum. Zürafamın boyunu ayarladım ve düğümümü sıktım. Şimdi böyle yapalım. on altı taneyi tamamlayalım. Ben de yapayım, sizler de yapın. Gösterdiğim şekilde görüşelim arkadaşlar. Bakın sırasıyla zürafalarımı yapıyorum. İğnemin üstünde bakın iğneme takılı olan ipimi de böyle bu şekilde çevirerek yukarıya doğru düğümümü sıkıyorum.
Ben daha göstereyim. Bakın iğnemin üstünde iğneme takılı olan ipimi ise bu şekilde çeviriyorum. Yukarıya doğru çektim ve sıktım düğümümü. Bakın şimdi on altı, on altı taneyi tamamlayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, on altı tane zürafamı yaptım. Şimdi on yedinciyi yapıyorum. on yedinci zürafama geri dönüyorum. Bakın üstüne attım. İğneme takılı olan ipimi de bu kere bir kere çevirdim. Bakın şimdi arkadaşlar bu pır, e, zürafamın içine pırpır yapacağım. Bakın pırpırda nasıl yapıyorum. Bakın işaret parmağım, baş parmağım buradaki ipimi tutuyor. Bakın bu şekilde düğümümü sıktım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrardan ipimi aşağıya indiriyorum. Yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın tekli sinek kanadı yaptım. Bu yuvamın içine iki tane e, sinek kanadı yapacağım. Bakın pırpırımı ayarladım. Parmağımı tuttum ve sıktım. Bu şekilde üstüne çıkıyorum. Tekrardan ipimi aşağı indiriyorum. Bakın, bakın. Düğümümü sıktım. Şimdi araya iki tane boş zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı yaptım. Bakın. Şimdi üçüncü zürafama geri döndüm. Buraya pırpır yapıyorum. İşaret parmağım ve baş parmağım iş görüyor arkadaşlar burada. Bakın buradaki ipimi ayarladım pırpırımı. Şimdi pırpırımın tepesine çıkıyorum. Daha sonra bakın buradaki sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Burayı kısa tutacağım. Bakın bu kadar mesafe yeterli. Bu yuvamın içine şimdi pırpır yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki ipimi tuttum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım. İpimi aşağı indiriyorum.
Tekrardan aynı yuvanın içine pırpır, bakın arkadaşlar buradaki ipimi tuttum. Tepesine çıktım. İpimi aşağı indiriyorum. Bakın bu yanındakine bakarak büyük oldu. Onu hemen ayarladım. Bakın. Daha sonra bu yarım kalan sinek kanadımı da bu şekilde ipimi aşağıya indiriyorum. Bakın. Tekrardan aynı yuvanın içine pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıktım ve ipimi aşağı indiriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi araya tekrardan on altı tane zürafamızı yapalım. Şöyle üç dört tane göstereyim size. Böyle bakın, iğnemin üstünde iğneme takılı olan ipim ise bakın bu şekilde çeviriyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Bakın üstte kalıyor. İğneme takılı olan ipimizi de böyle çevirerek yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde sırasıyla on altı tane yapalım, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakın bu arada ipim az kaldı. Onu da hem size eklemeyi göstereceğim. on altı tane zürafamı yaptım. on yedi tane yaptım. on yedinciye bu şekilde geri dönüyorum. Daha sonra pır, e, yuvamın içine pırpır yapıyorum. Bakın. Yukarıya çıkardım ipimi. İpimi aşağı indireceğim şimdi. Bakın. Böyle. Şimdi tekrardan aynı yuvamın içine pırpırımı yapıyorum. Yuvamın içine, pırpırımın içine çıkıyorum. Pardon. Ve ipimi aşağıya indiriyorum. Bakın. Burada ipimin bittiğini anlıyorum. Şimdi ipimi değiştireyim, ben geleyim. Evet arkadaşlarım, bakın uzun olan ipimi şimdi bu sinek kanadımın arkasına bu şekilde tutuyorum. İğnemin üstüne gelecek şekilde ikili olan ipimi de bakın iğneme takılı olan ipi de bu kere bir kere çeviriyorum. Buraya sabitledim. Bakın. Şimdi araya üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafama geri dönüyorum. Yuvamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Umarım net çıkıyordur. Tekrardan pırpırıma bu şekilde geri döndüm. Buradaki sinek kanadıma geçiş yapıyorum. İpimi bu şekilde attım. İğneme takılı olan ipimi de böyle aldım. Buraya küçük mesafede bırakıyorum. Bakın. Pırpır yapıyorum buradaki yuvamın içine. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Tekrardan aynı yuvanın içine pırpır. Yuvama geri dönüyorum. Tepesine çıkıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Bakın. Şimdi yarım kalan sinek kanadımı yapıyorum. Geri e, aynı yuvanın içine pırpır yaptım. Geri döndüm, yani aşağı indirdim. Bakın aynı yuvanın içine pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bu şekilde. İpimi de aşağı indiriyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu kadar basit. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlarım, bir dahaki videoda bu aradaki çiçekleri anlatırım. Nasıl çiçek yaptığımı sizler de görürsünüz. Birlikte yaparız inşallah. E, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi de unutmayalım arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.